19 Mart 2021 tarihinde isminiz Menekşe Demiröz Hanım'ın evinde Honamlı çiftliği aslında burası.
Menekşe Demiröz.
O Honamlı tekelerin, çeviçlerinin besleyicisi ve Honamlı keçilerin sütünden yapılan ürünleri, etinden.
Evet. Evet. Etinden, sütünden.
Bu nedir?
O işte dediğim gezem etidir bu.
Gezen eti dediğimiz saç kavurma, ateşte kavurma.
Bunu saçta kavurduk ateşte kavruldu. Ve aynı zamanda dağlardan topladığımız kekik var içinde.
Dağlardan topladığımız kekiklerle beraber bir kavurma.
Kekik. O hayvanların yediği kekikten var.
Bu nedir?
Bu sütü kaynattık. Yoğurt yapmak için kaymağını aynı zamanda kahvaltıda yiyoruz.
Süt aynı zamanda değil mi?
Tabii, tabii keçi sütü.
Yani ya bu kaymak zannettim ben bunu, komple kaymak gibi.
Ha, tabii tabii keçi sütü. Ama pişti aynen onun kaymağı organik yani.
Keçi sütü. Şuradan bir dakika şöyle bir kardıralım. Şuraya ha.
Yani bu şöyle bak işte kaymak yani.
Sayın kaymağın kalınlığını görüyorsunuz sayın izleyiciler.
Şu aynı zamanda dibi. Evet. Bu kaymak.
Keçi sütünü, Honamlı keçi sütünü kaymağı.
Aynen.
Bu nedir?
O da salamur peyniridir.
Salamuru.
Yani sulu olan peynirdir.
Keçinin salamura peyniri.
Tabii.
Bu da bas.
Tabii. Bu da basma. Mesela biz kışın bu çörek otu vardır bunun içinde. Bu siyah olanlar çörek otudur. Çörek otu hani aynı zamanda derde dermandır. Her şey her derde dermandır yani.
Evet.
Bu çörek otu olmazsa bu peynirin tadı çıkmıyor abi.
Evet. İlla çörek otu olacak diyorsun.
İlla bu çörek otu olacak. Aynen. Aynı zamanda deride olacak. Onun tadını vermek için deride olacak.
Evet.
Bu da böyle.
Bu da pekmez, zeytin.
Ya bu pekmez aynen.
Hepsi organik.
Burada öyle satın alma pek bir şey yok.
Turp.
Turp da aynı tarlamızdan buradan. Bir şeyden yok.
Tarlamızdan. Ve biz güzel sabah kahvaltılığı başlayalım. Teşekkür ediyoruz. Çaylarımız da hazır.
Biz de teşekkür ederiz. Çayımızı da burada içebilirsiniz. Her zaman buyurun gelin.
Çaylar, kahvaltıyı güzelce yapalım.
Aynen. Biz de
Beklerim.
bir hani diyorlar işte şehirde psikolojimiz bozuldu, işte yok sıkıldık, yok bunaldık. Bu dağlardaki yörüklerin veya bu çalışan insanların psikolojinin bozulmaya zamanı yoktur.
Evet.
Hani uğraşmaktan
Yani bizim psikolojimiz bozulmaz diyorsun. Doktora gitmeyiz.
ya zamanı yoktur zaten. Sabah kalksın malıyla, çobanıyla, çocuğuyla, öğlen sütüyle, peyniriyle, ikindin yine hayvanın güdümüyle, bakımıyla, yavrusunun emdirmesiyle derken insanın psikolojisinin bozulmaya zamanı olmuyor.
Yani uğraşırken psikolojiye zaman kalmıyor. Evet. Yani hastalanmaya zamanımız yok diyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Psikolojik, sayın izleyiciler, psikolojik rahatsızlık çeken bayanlar ve baylar gelin.
Hastalanmaya zamanı yok insanın. <laughs> Evet.
Menekşe Hanım'ı dinleyin. Eğer bu hastalığınızdan kurtulmak istiyorsanız bir hayvan besleyin. Hayvan besleyen insan mutlaka meşakkatli olur. Hastalanmaya zaman olmaz. Hastalanan kişi niye hastalanıyor? Oturuyor evinde düşüne düşüne düşüne.
Oturmaktan. İşleyen demir ışılar.
Evet.
Oturmaktan hastalanır bir insan hastalanırsa oturmaktandır mutlaka.
Evet.
Hani keza hasta olan insanlardan özür dilerim. Evet, hastalık hayatımızda vardır. Ama bazen de böyle rahatlıktan hastalananlara <laughs> sözüm.
Yani huzur batıyor derler.
Sözüm gerçek hastalara değil. Aynen.
Huzur.
Sözüm yoksa gerçek hastalara değil. Allah şifa versin. Kimseye dert verip derman atmasın Rabbim. O konuda haşa özür dilerim. Ama dediğim gibi işleyen demir her zaman ışılar. Böyle yerlerde de insanlara hastalık zor gelir. Ben hayatımızdan biz olarak gayet memnunuz.
Ablam afiyet olsun.
Nasıl, güzel mi? Gezen eti. Yani gezen keçi eti denmiyor. Gezen eti demek gezem, gezem.
<laughs> Gezem. Yani 2 yaşında hiç kuzlamamış, yavru yapmamış.
Hiç yavru yapmamış keçiler.
Yumuşacık olacak böyle yani.
Keçiler değil mi?
O gezem denir ona.
Tabii gezem. Yani erkek değil yani dişisi.
Gezem. N ile değil bak sayın izleyiciler.
Gezem.
M ile gezem.
Evet, gezem.
Bu şekilde belirleyelim.
Ve dişisi yani hayvanın dişisi. Honamlı hayvanın dişisi.
Evet.
Gezem. Yazmış da derler.
Özellikle Honamlı keçisinin dişisi.
Yani aynen. Öyle.
Kısır göğleme de derler buna değil mi?
Ya o yöresine göre değişiyor.
Göğleme.
Göveleme aynen. Yöresine göre değişiyor. Göveleme daha doğrusu şimdi bu kancık çevicin bir tık büyüğü yani. Tam 2-3 yaşına gelmemiş olan.
Evet, evet, evet.
Göveleme. Ama o yöresine göre değişir. Burada gezem deriz. Başka yerde göveleme. Öbür tarafta yazmış.
Evet.
Böyle söylenebilir.
Oldu, sağ olun. Afiyet olsun.
Size de
Teşekkürler.
Elinize sağlık.
afiyet olsun. Sağ olun.